Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan Anthropic'in Claude Sonnet dört nokta beş modelini birlikte inceleyeceğiz. Başta teorik açıdan ele alacağız. Daha sonrasında birkaç uygulama yapacağız. Bu modeli nasıl kullanabileceğinizi size göstereceğim. Benim videolarımı izliyorsanız eğer birçok kez fikrimi söyledim. Claude bence bu işin en iyisi. Genel sohbet olarak değil de yani kodlama kısmında bence en iyisi. Bunu birçok videomda söyledim. Tabi altını çiziyorum kodlama olduğunu. Genel araştırmalar için daha çok ChatGPT'yi kullanıyorum. Ama kodlama kısmına gelince benim Visual Studio Code'umda da şöyle açarsam eğer default kullandığım modelin Claude Sonnet dört olduğunu görürsünüz. Benim en başarılı bulduğum model bu ve dört buçuğunu çıkarmış. Yani daha iyi bir sürümünü yayınlamış. dört nokta sıfırı revize etmişler. Eksiklerini gidermişler. Yani iddia ettikleri şeyler bunlar ve daha iyi bir sürüm yayınlamışlar. Tabii ki de kanalımda test etmem gerekiyor bunu. Hazırsanız videonun teorik incelemesine, daha sonrasında da test kısmına geçelim. Şimdi teorik incelemeye geldiğimizde Anthropic'in direkt kendi resmi sayfasından okuyorum. Bu arada burayı da Türkçe çevirdim. Kendi dilimiz olduğu için daha kolay bir şekilde anlayalım diye. Girişte direkt size ilk cümleyi okuyorum. Claude Sonnet dört nokta beş dünyanın en iyi kodlama modelidir. Çok iddialı bir başlangıç. Bu arada Claude'un en iyi olduğuna katılıyorum. dört nokta beşi test edeceğiz tabii ki. Belki de geriye gitmişlerdir. Bu da olabilir. Yani bazı şeyleri kullanıcı için daha iyi olduğunu düşünüp belki daha kötü de yapmış olabilirler tabii ki. Ama bence bu düşük bir ihtimal. Karmaşık aracılar oluşturmak için en güçlü modeldir. Bilgisayarları kullanmada en iyi modeldir. Ayrıca akıl yürütme, matematikte önemli kazanımlar sağlar. Bu arada dikkatinizi çekerim. Özellikle kodlamayı betimliyorlar. Mesela burada da kod her yerdedir yazmışlar. Claude for Chrome şeklinde bir eklenti yayınlamışlar. Claude Sonnet dört nokta beş bugün her yerde mevcut. Bir geliştiriciyseniz Claude A P I'sini Claude Sonnet dört nokta beş üzerinden kullanabilirsiniz şeklinde yazmışlar. Yani fiyatı aynı tuttuklarını söylüyorlar. Bu modeli kullanabilmek için ekstra bir ücret ödemenize gerek olmadığını söylüyor. Pro abonesiyseniz aynı şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim benchmarklara. İlk başa tabii ki Software Engineering, yani en iddialı oldukları kodlama kısmını göstermişler benchmark olarak. Gördüğünüz gibi yüzde seksen iki nokta sıfıra kadar çıkan bir başarı doğruluk oranı. Daha sonrasında Opus dört nokta biri koymuşlar. Sonra Sonnet dördü. Sonra da Codex'i koymuşlar. Bili-, bildiğiniz üzere Codex'te yeni çıkan ve yeni güncellemeler alarak çok daha güçlenen bir model ChatGPT'nin. G P T beş bence beklentilerin çok altındaydı ama Codex'te biraz toparladılar diyebilirim OpenAI içinde. Benim gözümde bir yazılımcı olarak tabii ki Claude şu an farklı bir seviyede. İleride ne olur bilemeyiz tabii ki, değişiyor. Sürekli yeni bir model çıkıyor. Mesela Gemini da ilk çıktığında bir ara bence zirveyi almıştı ama daha sonrasında Anthropic Opus'u çıkararak tekrardan üste çıkmıştı. Tabii belki sıralamaları yanlış da hatırlıyor olabilirim. Burada aynı şekilde karşılaştırmalar var. Agentic Coding zaten kodlamada en iyisi olduğunu söylüyorlar. Terminal kodlamada da aynı şekilde, yani Claude Code ile kullanmada da en başarılı olduğunu söylüyor. Eğer bir Claude Code'unuz varsa model olarak Claude Sonnet dört nokta beşi ayarlayabilirsiniz. Burada oranlarda çoğunda en iyisi olduğunu söylüyor. Mantıkta, mantıkta mesela Gemini iki nokta beş Pro'nun gerisinde kalmışlar. Farklı dillerde Claude Opus dört nokta bir ile hemen hemen aynı. Burada ilginç bir veri daha var. Finansal analizde de en başarılı model olduğunu iddia ediyor Anthropic. Daha doğrusu en başarılı model olduğunu iddia ediyor. Bu da ilginç bir kıyaslama. Çünkü bu yapay zekaları finans alanında da kullanan birçok kişi var. Hatta benim de aklımda bir fikir var. Belki kanalda bir serisini yaparız. Yapay zekalar ile bir tane finans analiz uygulaması yapmayı planlıyorum açıkçası. Bunu ilk etapta kendim için yapmayı düşünüyorum ama belki bakarsınız kanala bir seri olarak bile gelebilir. Burada aynı şekilde finans, kanun, ilaç, kök şeklinde veriler var ve bunların hepsinde şöyle bakayım en iyi model olduğunu söylüyor aynı şekilde. Burada Cursor üzerinden bu arada kullanabiliyorsunuz. Referansları bu şekilde belirtmişler. Copilot üzerinden kullanabildiğinizi belirtmişler. Şimdiye kadarki en uyumlu modelimiz. Uyumludan kasıt ne peki? Burada yazmış: dal kavukluk, aldatma, güç arayışı ve sanrısal düşünmeyi teşvik etme eğilimi gibi endişe verici davranışları azalttı. Hani bazen yapay zeka modelleri saçmalıyor ya, birden saçma sapan konuşmaya başlıyor veya bir konu hakkında bir şey sorduğunuzda gidiyor farklı bir konudan bahsediyor. Bu modelde bunları azalttıklarını iddia ediyorlar. Enjeksiyon saldırılarına karşı savunmada da önemli ilerleme kaydettik şeklinde belirtmişler. Mekanik yorumlanabilirlik tekniklerini kullanan testleri ilk kez içeren detaylı bir güvenlik ve hizalama değerlendirmeleri setini Claude Sonnet dört nokta beş sistem kartında okuyabilirsiniz şeklinde yeni bir özellik kazandırmışlar. Yani güvenlik kısmında da ilerlediklerini iddia ediyorlar. Bunlar bu arada gayet güzel gelişmeler. Altlarının da dolu olması gerekiyor. Bu videoda güvenlikle alakalı bir şey test edemeyiz ama en çok iddialı oldukları kodlama kısmında testler yapabiliriz. Bence bu kadar teorik kısım yeter. Pratik kısma geçelim. Daha genel şeyleri söylemek istemedim. Konteks arttırma vesaire. Bunlar zaten her yeni modelde arttırılıyor ve geliştiriliyor. Bundan dolayı genel şeyleri söylemedim. Böyle kritik noktalara değinmek istedim. Hazırsanız Claude Sonnet dört nokta beşi test edelim. Şimdi ilk testim bir tane basit bir web site yaptırmak. Şöyle gidiyorum. Kodlama bilmeyen bir insan önce ne ister? Herhalde bir tane web sitesini yapmak ister diye düşündüğüm için önce bir tane basit bir web site yapmasını istedim. Bana böyle bir kod verdi. Bu arada bu ön izlemede kötü duruyor. Bu yanlış duruyor. Neden böyle duruyor emin değilim. Ben o, o yüzden Visual Studio Code'da açtım. Şimdi size onu göstereceğim. Verdiğim böyle bir prompt. Minimalist, kullanıcı dostu ve estetik bir tasarım olsun. Beyaz, mavi, gri şeklinde olsun. Bu arada bu promptu da ChatGPT'den aldım. Biraz ironik ve garip gelebilir ama dediğim gibi daha genel şeyler için ChatGPT'yi de başarılı buluyorum. Kodlama kısmında Claude benim için en iyisi. Ama mesela bir prompt hazırlayacağım, bir soru soracağım, genel bir soru soracağım. Atıyorum bilmediğim bir kavram hakkında açıklamasını isteyeceğim. Bu tarz konularda doğrudan ChatGPT'yi açıyorum, yalan olmasın.
İsterseniz gelin bir yaptığı web siteye bakalım. Bize böyle bir web site yaptı. Şimdi görünüş olarak dediğimiz gibi aynı minimalist. Hakkımızda kısmı gayet hoş. Tasarım hoş. Renk kullanımları gayet güzel. Ama burada şöyle bir sıkıntı var bence. Biraz fazla minimalist olmuş. Çok ufak bir web site olmuş. Tabii bunu prompt ile uzatabiliriz. Gidişat gayet güzel duruyor. Bu şekilde biraz uzatsa, birkaç bölüm daha eklese gayet hoş bir web site gibi duruyor. Mesela şunları yapmamış. Logoya tıklıyorum. Buraya sadece yazı yazmış. Ana sayfaya gitmiyor. Arkada bir animasyon acaba ekrana yansıyor mu emin değilim ama şuradan şöyle bir dalga tarzı bir şey geçiyor. Background gayet güzel duruyor. Renk kullanımı hoş, profesyonel bir görüntü. Fakat dediğim gibi biraz daha kapsamlı bir web site yapılabilirdi bence. Bu arada sizin de bir konuda görüşünüzü almak istiyorum. Sizce yapay zekaların bu tarz web siteleri kolayca yapması WordPress gibi uygulamaların kullanımını azaltmış mıdır? Bunu kendi kendime ara sıra soruyorum. Sizin fikrinizi almak istedim. Lütfen bunu da yorumlarda yazın. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. İsterseniz bir sonraki kodlama testimize geçelim. Arkadaşlar bu arada geçmeden önce son anda bir şey fark ettim. Claude bir önceki web sitede maksimum verebileceği cevap uzunluğuna ulaşmış. Bundan dolayı web sitenin bazı kısımları gözükmüyordu. Şimdi tamamla dedim, devam et dedim. Bu şekilde bir iletişim formu yaptı ve aşağı kısmı çok daha estetik yaptı. Bu haliyle daha güzel. Tabi yine söylediğim şey geçerli. Bence daha uzun bir web site olabilirdi. Ama estetik açıdan ve tarif ettiğimiz promptları uygulamasıyla genel olarak başarılı diyebiliriz. Mesela biz bir istek daha yapsak, desek ki bu web siteyi biraz daha genişlet, büyüt, daha fazla alan ekle desek bunları zaten yapacak. Bundan dolayı başarılı sayıyorum. Siz de yorumlarda lütfen fikirlerinizi belirtin tabii ki. Şimdi devam edebiliriz. İkinci olarak ne yapsam diye düşündüm. Bir tane uçuş simülatörü yaptırmak bana mantıklı geldi. Hem üç J S becerilerini de ölçmüş oluruz. Geliyorum. Bu arada şundan bahsetmedim, kusura bakmayın. Claude'un son çıkan modelini kullanabilmek için Claude nokta A I sitesine, yani resmi sitesine girmeniz gerekiyor. Ben şu an free planda kullanıyorum. Muhtemelen birkaç prompt sonra maalesef Sonnet dört nokta beşi kullanamayacağım. Tabii ben video çektiğim için benim için yeterli olacak. Sizin de eğer bir tane yapay zeka satın alma planınız varsa bu siteden birkaç test yapıp o şekilde Sonnet dört nokta beşte denemiş olursunuz. Promptumu ChatGPT beşe hazırlattım ve yolluyorum. Bu arada hızlı kodladığını söyleyebilirim. Bakın takır takır kodluyor. Aslında şöyle bir test de yapsak güzel olurdu. Eğer pro aboneliğiniz varsa bence şöyle bir şey test edebilirsiniz. Bir proje var aklınızda. Onun bir dokümantasyonunu hazırladıysanız o dokümantasyonu buraya yükleyerek projeyi kodlamasını isteyebilirsiniz. Şimdi oyunumuzu kodladı. Buradan da test edebiliriz veya Visual Studio Code'u da alıp test edebiliriz. Ben herhangi bir özelliğini kaçırmamak için Visual Studio Code üzerinden de deneyeceğim. Çünkü bazen o kısım hatalı şeyler verebiliyor. Şu an açtım. Free Flight diyorum. Şu an iki buton da çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Buradan denesek. Bakın burada hata yapmış. Tamam. Claude en iyi dedik. Videoda en sevdiğim model olduğunu söyledim. Hata yaptıysa bunu da göstereceğiz. Burada hatalar yapmış. Konsol mesajlarını alıyorum. Kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Böyle hatalar aldım Yazıyorum ve yolluyorum. Tekrardan başlattı kodlamayı. Keşke revize yapsaydı, daha iyi olabilirdi. Sanki kapsamlı güzel bir şey yapıyordu. Uzun bir kod yazıyordu. Keşke ilk de çalışsaydı, daha iyi olurdu tabi. Bir hak daha tanıyorum. Arkadaşlar burada maalesef hakkım bitti. Ben de yeni bir hesap bile aynı promptu verdim. Bana çok uzun bir kod yazdı. Hatta gelin bakalım. sekiz yüz yetmiş altı satır kod yazdı. Peki nasıl bir sonuç çıkardı? Gelin bir inceleyelim. Şimdi time trial diyorum. Bu sefer çalışıyor. Şöyle bakıyorum neler yapabiliyoruz. W ile hızlanabiliyorum. Uçağın tasarımı çok hoş gelmedi bana. Attığım promptu bir inceleyeceğim. Yani yanlış bir şey de yapmıyoruz. Time trial diyeceğim. Bir simülasyon çıkardı ama ne kadar başarılı emin olamadım. Tasarım vesaire herhangi bir sıkıntısı yok. Hani yeniden başlat dediğimde başlatıyor. Buralarda sıkıntı yok ama oynanış bakımından çok da başarılı olmamış sanki. Bu bir ön izlemeydi. Tabii ki bunu kendi işinizde kullanmadan vesaire yorumlamak çok doğru olmaz. Tabii hatalar yaptım. Biraz hayal kırıklığına uğradım ama ben de bu modelin avukatı değilim sonuç olarak. Hata yaptığımda da sizlere göstermem gerekiyor. Çünkü benim yüzümden gidip modele para veren insanlar bile belki olabilir. Bu videoluk bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni video fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.